İmparatorlukların yükselişi, çöküşü ve küllerinden doğuşu. Gelin bu hikayeye birlikte bakalım. İmparatoriçe Theodora için Erguvan kumaştan çok daha fazlasıydı. O hükmetme hakkının ta kendisiydi. Peki bir renk nasıl olur da mutlak gücün sembolü haline gelir? İşte cevabı. Erguvan'da doğmak demek, gücü zorla almadınız, o gücü doğdunuz demekti. Bu da meşruiyetin zirvesiydi. Bu kutsal düzen, imparatorluğa yüzyıllarca istikrar getirdi. Ama hiçbir sembol sonsuza kadar yaşayamaz, değil mi? Peki bu parlak sembol nasıl çatırdamaya başladı? İşte isyan tohumları tam da burada ekiliyor. İmparatorluğun uçsuz bucaksız sınırlarında, Arabistan'dan Balkanlara merkezi otorite artık ciddi şekilde sınanıyordu. Bunlar tek tük olaylar değildi, hayır, milliyetçilikle alevlenen sistematik bir direniş dalgasıydı. Tehdit altındaki bir imparatorluk ne yapar? Önünde iki yol vardır. Ya radikal reform ya da kaba kuvvet. Osmanlı'nın ilk hamlesi reformdu, Nizam-ı Cedid. Ama eski muhafızlar, yani Yeniçeriler bu değişime şiddetle karşı çıktı. Reform işe yaramayınca Sultan ikinci. Mahmut çok daha sert bir yol seçti. Yeni bir düzen için eskisinin yok edilmesi gerekiyordu. Ve sadece birkaç gün içinde asırlık Yeniçeri Ocağı tarihe karıştı. İşte bu olay Vakayı Hayriye, yani hayırlı olaydı. Bu şiddet dolu olay sadece rakipleri yok etmedi, aynı zamanda güç mücadelesinin kurallarını da baştan yazdı. Peki, eskinin küllerinden doğan bu yeni düzen neye benziyordu? Gelin bakalım. İşte en temel fark burada ortaya çıkıyor. Hedef artık padişahı değiştirmek değil, sistemin kendisini yıkmak. Ve yirminci yüzyılla birlikte sahneye yeni bir aktör çıkıyor. Modern askeri darbe. Tıpkı Irak ve Türkiye'deki gibi. Bir zamanlar padişahın kılıcı olan ordu artık gücün bizatihi kendisi, devletin yeni hakemiydi.
Peki tüm bu çalkantılı döngüden bizim çıkaracağımız sonuç ne?
Aslında hep aynı döngüyü görüyoruz. Meşruiyet kurulur, isyanla sarsılır, şiddetle dönüşür ve yepyeni bir düzen doğar.
Peki bu neden bugün bile önemli? Çünkü imparatorlukların bu mirası günümüzdeki siyasi mücadeleleri şekillendirmeye devam ediyor.
Ve geriye o kışkırtıcı soru kalıyor. Eski bir düzen yıkıldığında yerine gelen şey gerçekten yeni midir?